Merhaba Tıkırtı dostum. Bugün seninle birlikte yepyeni seslerin ve oyuncakların dünyasına dalacağız. Hazırsan başlayalım. İlk durağımız baloncuk patlama zamanı. Tır tır tır. Ne kadar eğlenceli bir ses, değil mi? Şimdi sıra geldi yumuşacık slime'a. Bak nasıl uzuyor. Spuit spuit. Bu sesi duymaya bayılıyorum. Oo, gökyüzünden harfler mi yağıyor? A, B, C. Düşen her harf bir sürpriz. Burada biri bloklardan kule yapıyor. Tık tık tık. Aman dikkat, devrilmeden bitirebilecek mi dersin? Şimdi de minik insanların dünyasına gidiyoruz. Bak bak, onlar da oyun oynuyor tıpkı senin gibi. Bugün tıkırtılarla dolu harika bir macera yaşadık. Senin favorin hangisiydi? Görüşürüz tıkırtı dostum.